Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova, Ermenistan'ın Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ikramiyeler uğruna Rusya ile ilişkilerini feda ettiğini söyledi. Rusya ile Ermenistan arasında gerilen ilişkiler zirveye ulaştı. Ermenistan'ın Rusya'ya karşı hamlelerinin ardından Rusya, Ermenistan'ın kendileriyle olan yakın ilişkilerini Batı uğruna feda ettiğini duyurdu. 2020 yılında Azerbaycan'a karşı kaybettiği savaştan bu yana Rusya ile arası açılan Ermenistan, son dönemde gerilen ilişkilerinin yansımaları devam ediyor. Moskova'nın Azerbaycan'a karşı kendisini koruyamadığından şikayet eden Ermenistan, Batı'ya yönelmeye başlamıştı. Ermenistan son olarak Erivan Havaalanı'nda konuştuğu Rus sınır muhafızlarının 1 Ağustos itibarıyla geri çekilmesi için Rusya'ya mektup göndermişti. Ermenistan'ın son dönemdeki tavrı üzerine Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova açıklamalarda bulundu. Ermenistan'ın Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen cezbeden geçici ikramiyeler uğruna Rusya ve diğer yakın müttefikleriyle ilişkilerini feda ettiğini söyleyen Zaharova, Ermenistan'a soruyoruz, müttefikliğiniz ne zaman başladı, bir süre sonra biter mi, sözlerini sarf etti.